Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Kısa kısa oyun içerisindeki şeyleri anlattığımız videolara devam ediyorum. Yani tek bir videoda bunları anlatıp kafanızı karıştırmaktansa tek tek anlatmak en azından artı basacak bir kişi direkt açıp bu videoyu izlese daha çok işine yarar. Şimdi enchantment yani itemleri artılama kısmından konuşacağım. Enchantment stone'lar nereden bulunur, nasıl elde edilir ve enchantment stone'lar ne şekilde ne için kullanılıyor? Her iteme her enchantment stone atılır mı atılmaz mı? Şimdi buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar enchantment stone'ların levelleri var. Enchantment stone'lar, yani en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Enchantment stone'lar nereden elde ediliyor? Enchantment stone'ları pek çok şeyden elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikler vasıtasıyla oyun içerisinde düşürdüğünüz ve işinize yaramayacağını düşündüğünüz silahları kırma vasıtasıyla, yani şurada gördüğünüz kazanma aracı vasıtasıyla, hatta örnek olması için bir tane kıralım.
Hugo her zaman bir çözüm.
Şu oha bunlar ne lan, 3 milyondu bunlar, uçmuşsunuz. Neyse şuradan bir tane kıytırık bir şey alıp kırayım, anlayın mantığını. Şöyle itemin leveline ve grade'ine göre arkadaşlar, yani kalitesine göre tabii size vereceği taş da fark ediyor. Bu kazanma aracını da şeyden elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ver şunun adını, herhangi bir şuradaki NPC'den göstereceğim şimdi NPC'yi. Elde de bastığınız zaman üzerine getirip bunu kırıyor. Ve evet gördüğünüz gibi dandik bir taş attı. Yani kırdığınız silahla doğru orantılı artıyor arkadaşlar. Epik bir silah kırdığınızda, eternal bir silah kırdığınızda ve bunların seviyeleri 60-65 bandında olduğunda tabii size verdiği taş da değişiyor arkadaşlar. Şu an verebilecek en dandik taşı verdi. Çünkü en dandik itemlerden birini kırdık.
Sen iyi biliyorsun.
Normal bir durum. Bu tarz karışık ürünler tüccarından bu sentez kazanma aracını ve sentez aletini bulabilirsiniz. Sentez aleti diyorum çünkü sentez aleti de şu işe yarıyor. İki tane taş var elinizde ve ikisi de işe yaramıyorsa sentez aletiyle onları daha iyi bir taş haline getirmeniz mümkün. Ancak dediğim gibi iki tane taş lazım.
Önce şuna bir bak.
Olan şey bu yani.
Bir şey mi lazım Bianca?
İki tane taşa ihtiyacımız var.
Önce şuna bir bak.
Onu demeye getiriyorum. Şuradan bir tane alsam bunu kırabiliyor muyum? Kırabiliyormuşum ha. Göstermelik yapalım bir tane. Mantığını anlamanız yeterli. Şu an çok kaliteli bir taş şey yapmama gerek yok. Evet bak gene dandik bir taş verdi. Şimdi bu ikisini birleştireceğim. Hop. Mesela daha üstte de gidebilirdi veya hani şansa bağlı bu kısımda. Onu demeye çalışıyorum. Siz tool'ları anlayın. Gerisi çok önemli değil. Hangi taşta kullanırsanız kullanın mantık aynı. Seviye 95 ve 6 taşlarda bu bahsettiğim tool'lar geçerli. Yani seviye 95 için seviye 95'in altındaki 95 de dahil olmak üzere taşlarda kullanılabilir sentezleme. 96, 97, 100, 108, 120, 130 o tarz taşları Bu sentezleme aletiyle birleştiremezsiniz. O tarz taşları arkadaşlar şöyle, aa bitmiş. Bir tane etkinlik birleştiricisi var. Onunla yapabilirsiniz de o sadece etkinliklerde geliyor. Peki Enchantment Stone'u neye göre kullanıyoruz? Enchantment Stone bakayım hiç kalmadı ki. Hepsini kullandık. Enchantment Stone'u arkadaşlar şuna göre kullanıyorsunuz. İteminize artı basıyorsunuz ve başarılı olduğu zaman bastığınız taşın kalitesine ve itemin de aynı şekilde kalitesine göre bir veya birden fazla artı geçme şansına sahip. Yakarsa da bir geriye düşer. Hyperion itemleri için söyleyecek olursam artı 10'dan 12'ye 13'e bastınız diyelim, 14'e attınız. Yanarsa 10'a veya 9'a geri düşüyor diye biliyorum. Öyle olmuştu bende. Ama diğer itemlerde ve Hyperion itemlerinde de artı 1'den 2'ye, 3'e, 4'e, artı 2 de artabilir, artı 3 de artabilir, artı 1 de artabilir. Oyunda %80'lik bir şansa sahipsiniz. En yüksek taşla alabileceğiniz şans. Peki bu şansı neye göre ve nasıl öğreneceksiniz? Çünkü bu oyunda yazmıyor hangi şansla taşın geçeceğini. Onu şimdi size göstereceğim. Onu göstermeden önce de dediğim gibi hani mesela her taşı, her silaha, her iteme atmayın arkadaşlar. Yakarsınız. Yakmaktan başka bir işe yaramaz. Oyunun RNG faktörünü söversiniz sadece. Bunun için Aion Enchantment 4.6 kalkülatör. Aion Enchant Kalkülatör yazıp Google'a bulabilirsiniz. Şimdi mesela basmak istediğimiz itemin rune itemi olduğunu farz edelim. Rune itemi nedir? Eternal bir itemdir ve 65 level bir itemdir. Artı 1'e basacağız, yani artı 1'e basacaksak hangi taşla %80 şans aldığımızı görebiliriz. Artı 1 basacaksak 105 şey pardon 106 bir taşla %80 en yüksek geçme şansıyla taşı basabiliriz. Aynı şekilde Hyperion veya farklı bir mistik item, çelik duvar tabyası itemi veya işte Sauro itemi veya işte çıldırmış Grendel itemi. Evet bak gördüğünüz gibi artı 0'dan 1'e geçirmek için 115 %80 şanslı arkadaşlar. Artı 1'den 2'ye atmak için 116 80 şansla 2'ye atmak için derken bu şekilde gidiyor. Yani item seviyeniz 65 ya 65'in üzerine ne kadar taşın seviyesi yükselirse geçme şansı da o kadar artacaktır. Ama dediğim gibi bu geçme şansının da bir sınırı var. %80 en fazla taşla alabilirsiniz. Daha fazla üstüne çıkabilmek için bunun şey lazım. Powder'lardan lazım. Onun tam adını unuttum şimdi de ondan lazım işte orada arttırmak için supplement, aynen supplement lazım. O başka bir videonun konusu, ona şimdi girmeyeceğiz. Mesela artı 3'e atmak için benim durumumdaysanız elinizi basacağınız diyelim artı 10'dasınız, 11'e atacağınız 125 ile sadece %80 şans alıyorsunuz. Artı 11'desiniz 126 ile %80 şans alıyorsunuz.
Bunu bu şekilde kullanırsanız taşlarınızı yakmazsınız arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Yani veya yaksanız bile çok düşük bir ihtimalle yakarsınız. Ama mutlaka ve mutlaka bu enchant kalkülatörü kullanarak artılarınızı basmayı unutmayın. Oyunda enchant artı basma çok önemli bir olay arkadaşlar. Enchant'la kazandıklarınızı bak fiziksel müdafaa ve büyü müdafaanın altlarına ve yanına bakarsanız parantez içerisinde gösteriyor. Artı bastığınızdaki kazanımlar bunlar arkadaşlar. Yani güzel etkileri var. Keza silah için de öyle. Çok güzel etkileri var. Arttırıyor çoğu şeyi. Ve hani Enchant Stone'larla işiniz bittikten sonra bunları çok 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 iyi paralara satabiliyorsunuz. Hatta ben bu çarı Enchant Stone'larla dizdim desem yanlış olmaz sanırım. Diyelim ve videonun burada sonuna gelelim. Umarım anlattığımı anlıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.